Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün MSÜ Coğrafya'da çıkan coğrafya sorularının 5 sorunun da açıklamasını inşallah beraber yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bir de bugün çıkan sorular üzerinden TYT'de acaba neler sorulabilir? TYT'de çok daha zor sorular bekliyorum arkadaşlar. Yani 5 tane de videomuz içinde denememiz olacak. Sorulara bir bakalım. Genel intiba kolay olduğunu söylüyor bu seneki MSÜ'nün ama bakalım aşağıdaki hangisi şekilsel bölgelerden biri değildir? Şimdi arkadaşlar seçeneklere baktığımızda şunu görmemiz gerekiyor ki karstik bölge ve iklim bölgesi arkadaşlar bunlar doğal şekilsel bölgeler. Doğal şekilsel bölgeler bunlar değil mi? Doğal şekilsel bölgeler bunlar. Kültür bölgesi ve turizm bölgesi ise arkadaşlar bunlar beşeri şekilsel bölgelerimiz bizim. Beşer ne insani bölgelerimiz değil mi şekilsel olarak? Yönetim bölgesi, hizmet bölgeleri arkadaşlar, kalkınma planlama bölgeleri şekilsel değil işlevsel bölgeler arkadaşlar. Cevabımız burada E seçeneği olacaktı. Hemen bir diğer sonraki sorumuza geçiyorum. Şimdi şöyle bir soru arkadaşlar geldi. Sel ve taşkını önlemek için neler yapılabilir? Şimdi kitapçıklar farklı olduğu için tabii şıklar farklı olabilir ama işte seçeneklerde tarımı açmak işte bazı yerleri vesaire gibi seçenekler vardı. Onlar tabii ki de doğru değil bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Teraslamak lazım arkadaşlar sel ve taşkını önlemek için. Bir de akarsu çevresine bentler kurulmalı dememiz gerekiyordu. Numara olarak da herkes de farklılık gösterebilir arkadaşlar. Bu iki tane öncülümüzü seçmemiz gerekiyordu. Bir diğer sorumuza geçtik hemen arkadaşlar zaman kaybetmeden. Kurakçık bilgiler haritada nerelerde görülür sorumuz. Şimdi burada arkadaşlar yapmamız gereken çöllerimizi bilmek. Özellikle Sahra Çölü değil mi? Şu bölge işaretlediği alan önemli bir çöl bölgesi. Bir de Namib Çölü arkadaşlar verilmiş soruda. Şu bölgede yaklaşık Namib Çölümüz. İki tanesini işaretlememiz gerekiyordu arkadaşlar. Soru haricinde hocam başka nereler çöl diye hatırlamak istersek Avustralya'nın batısı değil mi arkadaşlar? Önemli bir çöl bölgesi. Yine Arap Yarımadası'nın orta kısmı da özellikle önemli bir çöl bölgesiydi. Bu soruyu da hemen geçtik inşallah arkadaşlar. Diğer sorumuz nüfus piramidini yorumlayınız arkadaşlar. Bir nüfus piramidi veriliyor. Bu piramitten nelere ulaşabiliriz? Bu sanırım çok kolay bir soru. Belki de çıkabilecek en kolay nüfus sorusu. Birazdan yapacağımız TYT denememizde biraz daha zor soru soracağım ben arkadaşlar. Kadın ve erkek nüfus oranı birbirine yakındır. Evet, bunu söyleyebiliriz. Çocuk nüfus oranı yetişkin nüfus oranından azdır. Öncülünü seçmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Bir diğer sorumuz insan ve çevre etkileşiminden hangisinde insan etkisi baskın değildir adlı bir soru gelmiş. Bu soruda da arkadaşlar Doğa etken olarak rüzgarlardan bahsedilmiş sanırım. Toprak erozyonu, yani rüzgarın yaptığı toprak erozyonu da cevabımız olacaktı. 5 soru bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hiç zaman kaybetmeden acaba TYT'de neler çıkabilir adlı benim seçtiğim 5 deneme var arkadaşlar. MSÜ'den yola çıktım ama biraz daha açıkçası zorlamak istedim. MSÜ kolay geldi diye TYT kolay gelmek zorunda değil arkadaşlar. Coğrafyada önemli eleyici sorular da olabilir. Hani inanılmaz zor değil ama hemen başlayalım. Şimdi buna göre bu merkezlerden hangisi daha doğuda yer alır? Bunu hep önceki denemelerde de görüyorsunuzdur arkadaşlar. Söylüyorum bunu. Bana da soruyorsunuz sürekli. Bir merkezin en doğuda olması için arkadaşlar şöyle baktığımızda batmaya en yakın olan seçenek en doğuda yer alır arkadaşlar. Aslına bakın çok da zor değil. Batmaya en yakın olan neresi? K. Şimdi güneş doğdu, batıyor. Güneş doğuda daha erken doğmaz mı? Daha erken de batar. Şimdi Ramazan'da anlayacaksınız değil mi? Kars'ta yapılan iftar mesela Çanakkale'den daha önce, sahurda daha önce. Güneş önce doğdu, önce battı. O zaman batmaya en yakın olan arkadaşlar doğuda yer alır. Cevabımız da burada K olacaktı. Bu da önemli bir coğrafyada klişeleşmiş bir soru. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, atmosferin en kalın katmanıdır. Yer çekiminin en az olduğu katmandır. Şimdi burada arkadaşlar size bir kod vermek istiyorum. Eski videolardan hatırlarsınız. Türk Sanat Müziği Teknik Ekibi. Alta geçtik, ekibi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ne alaka bu kod? Saçma sapan bir kod oldu bu diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu troposfer, troposfer, sanat arkadaşlar, sanat S harfi, baş harflerinden akrostiş yapıyoruz. Ona dikkat edin arkadaşlar. Stratosfer. M harfi müzik ne olabilir? İçinizden söylüyorsunuz değil mi? Mezosfer. Teknik ikinci T'miz arkadaşlar. Termosfer ve son ekibin E'si sizin de bildiğiniz gibi egzosfer. Bu arkadaşlar atmosferin aşağıdan yukarıya doğru. Yani tam bir sıralama bu şekilde arkadaşlar atmosferde. Biz şu an nefes alıyoruz değil mi? Yerdeyiz biz. Nefes alıyoruz. Troposferden biz nefes alıyoruz. Tra yazmışım bu arada. Troposfer arkadaşlar. En alttan yukarı doğru çıkıyoruz. En alttan yukarı doğru çıktık. Biz biliyoruz ki yer çekiminin olduğu en aşağıda atmosfer daha yoğun. Yer çekimi fazla olduğu için basınç daha fazla. En altta troposfer var. Yer çekiminin en az olduğu katman o zaman hangisi arkadaşlar? Cevabı hemen bulduk. Cevabımız da egzosfer. Yani aşağıdan yukarı doğru bu kodla alakalı kafamıza atarsak sıralamayı da yapmış olduk. Diğer bir soruya hemen geçtik. Vakit kaybetmeyelim.
Evet, yine iklim kesin sorulacak bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki de haritada dağılışı gösteren iklim hangisidir? Subtropikal mi, ekvator mu, muson mu, karasal mı, çöl iklimi mi? Çöl değil, az önce çölü öğrendik zaten. Hadi sen uza buradan, değil mi? Çöl iklimi, çölleri gösterdik az önce. Şimdi bu iklim arkadaşlar aslında bizim isim olarak savan iklimiyle öğrendiğimiz bir iklim. Ama bakıyoruz seçeneklerde savan yok. O zaman ne yapacağız? Arkadaşlar subtropikal, bak sub altı demek. Sub altı demek. Ne altı? Tropikal altı. Biz şurası tropikal değil mi arkadaşlar? Ekvator değil mi? İşte şurası. Ekvator geniş yapraklı ormanlar. Şurada Endonezya adaları var. İşte Kongo havzası değil mi şurası? Şimdi tropikal bu. Maviyle çizdiğim tropikal. O zaman sub altı demekse tropikalin altı. Savan. Yani savan yoksa arkadaşlar burada ne yapmamız gerekecekmiş? Subtropikale gitmemiz gerekecekmiş. Cevabımız o yüzden A seçeneği olacaktı. Kendim biraz ceza gibi hissettim. Biraz hızlı gittik gerçekten ama önemli değil. Yani hızlı gidebiliriz. Problem değil. Anlatmaya çalışıyorum zaten. Sadece konuşma hızım biraz normale göre yüksek. Normalde bu kadar hızlı ders anlatmıyoruz. Aşağıda Türkiye'nin 1960-2015 yılları arasındaki nüfus artış hızı grafiği verilmiştir. Buna göre hangisine ulaşılır arkadaşlar? Bakın özellikle sayısal takip eden öğrencilerim varsa bu soruları sınavda yapabilirler. Hani korkmasınlar. Grafik temelleri de var onların. Şimdi nüfus artışı 2000, binde işte 2000, iki buçukmuş. Sonra bakın 2'lerde işte şu an düşmüş, artmış. Sürekli bir dalgalanma var. Nüfus artışı üzerinde dış göçler etkili olmuştur. Arkadaşlar nereden bileyim? Grafikte yazıyor mu kardeşim? Yazmıyor. Bana ne? Nereden bileyim ben? Kırsal alandan kentlere göç olmuştur. Bilemem arkadaşlar bak. Buna ulaşamam. Ülke için iç göçler aynı şekilde ulaşamam. Nüfus artış üzerine salgın hastalık hani bir tarihte yazıyor mu? Şu tarihte salgın hastalık oldu diye üzerinde yazıyor mu grafiğin? Yazmıyor. O zaman kardeşim ben nereden bileceğim? Hadi git sen. Nüfus miktarı verilen yıllarda sürekli artmıştır. Evet arkadaşlar cevabımız E seçeneği. Şimdi hocam diyeceksiniz ki ya nasıl azalmalar var grafikte. Arkadaşlar azalan şey nüfus artış hızı azalıyor. Ama bakın hep sıfırın üzerinde, hep bir pozitif değil mi? Hep bir pozitif. Bu ne demek arkadaşlar? Nüfus artış hızı Türkiye'de zaman içinde azalma gösterse bile hep pozitifti. Hep sıfırın üzerinde arkadaşlar. O yüzden de cevabımız burada E seçeneği olacaktı. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Yorum atabilirsiniz. Tabii ki abone de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.